Aybüke burada ne kadar güzel çıkmış. Bakayım. Her gün mü?
New Holland, CNH Industrial tarafından tarım makineleri ve iş makineleri üreten, dünya çapında bilinen ve tam 170 ülkede faaliyet gösteren bir markadır. Traktörler ve biçerdöverler başta olmak üzere tarım makineleri üreten kolu New Holland Agriculture, iş makineleri üreten kolu ise New Holland Construction olarak isimlendirilir. New Holland'ın geçmişi pek çok markanın da tarihini içine alan bir hikayedir aslında. Çünkü kurulduğu günden günümüze yekpare olarak gelmiş bir marka değildir. Daha açık ifade etmek gerekirse, tarihi seyri boyunca bazen başka markaları satın alarak, bazen başka markalar tarafından satın alınarak, bazen de başka markalarla birleşerek yoluna devam etmiştir. Haliyle bu markaların her biri aynı zamanda New Holland'ın tarihi sayılmaktadır. İşte bu sebeple New Holland'ın geçmişini anlatmak pek çok markanın da geçmişine değinmeyi gerektirir. New Holland'ın temelleri Abe Zimmerman'in 1895 yılında Pensilvanya'nın New Holland isimli yerleşim biriminde bir tamirci dükkanı açmasıyla atıldı. Abe Zimmerman tamirci dükkanını geliştirerek 1903 yılında etrafındaki çiftçilere yardımcı olmak amacıyla tarım makineleri üretmek için New Holland Machine adında bir şirket kurdu. New Holland Machine 1947 yılında elektronik alanında çalışmalar yapan Sperry Rand tarafından satın alındı ve artık adı Sperry New Holland'tı. Marka aynı yıl saman yapma makinesinin üretilmesiyle saman teknolojisinde büyük bir atılım yaptı. 1963 yılında Model 900 Speed Rover adıyla kendi yürür ot toplama makinesini üretti. Sperry New Holland 1964 yılında biçerdöver üreticisi Claes'i satın aldı. Claes 1906 yılında Belçikalı bir tamirci olan Leon Claes tarafından kurulan Belçika'nın Zedelgem kentinde harman makineleri üreten bir firmadır. 1952 yılında kendi yürür ilk biçerdöveri piyasaya sürmüş ve 1960 yılında Avrupa'nın en büyük biçerdöver üreticisi olmuştu. Sperry New Holland, Claes'in bu ününü duyunca 1964 yılında satın aldı. Böylece biçerdöver piyasasına giriş yaptı. Bir süre sonra Claes'in adı Claessen olarak değiştirildi. 1974 yılında dünyanın ilk çift rotorlu biçerdöverini üreterek büyük bir yenilik yaptı.
1986 yılına geldiğimizde Ford, Sperry New Holland'ı satın aldı. Markanın yeni adı artık Ford New Holland'tı. Henry Ford 1907 yılında Fordson adıyla kurulan ve dünyada otomobil saban diye adlandırılan benzinle çalışan ilk traktör prototipini üretti. 1917 yılında ürettikleri Fordson F serisi traktör, satın alınabilir makul fiyatlar, yaygın bayi ağı, güven ve tasarım ile birleşti ve Ford'a ilgi arttı. 1937 yılında Ford, N serisi traktörlerinde ilk defa 3 nokta askı sistemini kullandı. 1982 yılında Ford 10 serisi traktörler üretildi. Bu traktör ile günümüz traktör tasarımı yavaş yavaş şekillenmeye başladı. İlk defa bir traktörde tasarım, konfor, güvenlik öne çıktı ve bu amaçla kabin kullanılmaya başlandı. İşte Sperry New Holland'ı satın alan ve markanın yeni adının Ford New Holland olmasını sağlayan Ford böyle bir firmaydı. Takvimler 1991 yılını gösterdiğinde Ford New Holland, Fiat Geotech tarafından satın alındı. İlk adı Fiat Trattori olan ve İtalya menşeli bir firma olan Fiat, Giovanni Agnelli tarafından kuruldu. Fiat 1918 yılında 702 serisi traktör ile piyasaya girdi ve binlerce traktör üretti. 1932 yılında gevşek ve kumlu arazilerde kullanılmak üzere ilk paletli traktörü piyasaya sürdü. 1950'lerin sonlarında Fiat 411 ile traktör alanındaki saygınlığını sağlamlaştırdı. 1973 yılında ise efsane haline gelen Fiat 640 piyasaya sürüldü ve kalıcı bir uluslararası başarının temeli atıldı. 1983 yılında Fiat Trattori ismini Fiat Egri olarak
Bu
değişimle birlikte traktörlerin rengi de turuncudan bordoya döndü. 1984 yılında Fiat Egri, kendi yürür üzüm hasat makinesi üreten Braud'u satın aldı. 1988 yılında tarım makineleri üreten Fiat Egri markasıyla inşaat makineleri üreten Fiat Ellis, Fiat Geotech çatısı altında birleşti. Bundan sonrası Fiat Geotech'in Ford New Holland'ı satın almasıyla devam etti. Bu satın almadan sonra şirketin adı artık New Holland Geotech oldu. 1994 yılında ise isimdeki Geotech ibaresi kaldırıldı ve sadece New Holland ismi kullanılmaya başlandı.
Bu isim değişimiyle birlikte markanın rengi bordodan maviye döndü. Mavi olması Ford'u, marka logosundaki yaprak ise Fiat Agri'yi temsil etmektedir. 1998 yılında New Holland, Polonyalı biçerdöver üreticisi Bizon'u satın aldı. Bizon, tahıl, mısır, ayçiçeği ve diğer mahsulleri hasat etmek için makineler tasarlayan ve Polonya biçerdöver pazarının yaklaşık %60'ını elinde bulunduran, Latin Amerika, Pakistan, Belarus ve Ukrayna'ya yüksek satışlar yapan bir firmaydı. Bu satın alma ile birlikte New Holland, biçerdöver piyasasının çoğunluğuna hakim oldu ve biçerdöver alanındaki tecrübesini daha da arttırdı. 1999 yılında New Holland ve Case birleşti. Böylece CNH Global ortaya çıkmış oldu. Case, temelleri 1842 yılında atılan, 1869 yılında ilk buharlı traktörünü, 1892 yılında ilk gazlı traktörünü, 1943 yılında ilk pamuk toplama makinesini üreten, International Harvester ile ortaklık kurarak Case IH ismini alan ve biçerdöver alanında büyük tecrübeleri bulunan, o tarihlerde bünyesinde Steiger ve Steyr gibi markaları barındıran köklü bir firmadır. New Holland, ürünlerine olan güveni göstermek için 2006 yılında bir dayanıklılık testi yaptı. Fransa'da yapılan bu testte TM190 modeli 20 gün boyunca toplam 500 saat sorunsuz bir şekilde çalıştı. Üstelik testi daha da zorlaştırmak için %100 biyodizel yakıt kullanıldı. 2011 yılında Fiat Industrial kuruldu. 2013'te CNH Global ve Fiat Industrial, CNH Industrial olarak birleşti. Günümüzde de aynı isimle faaliyetlerine devam etmektedir. CNH Industrial'ın dünya üzerinde toplam 64 adet fabrikası olup 49 adet Ar-Ge merkezi bulunmaktadır. New Holland dışında sahip olduğu bazı önemli markaları Case IH, Steyr, Iveco ve Magirus olarak sayabiliriz. New Holland 2013 yılında Almanya'daki Agritechnica fuarında T6 140 modelini tanıttı. Bu traktörün özelliği sadece 4 silindirle 135 beygir güç ve 640 Nm tork üretmesiydi. 2014 yılında yeni bir CR biçerdöveri piyasaya sürdü. CR 1090 model biçerdöverle yapılan bir denemede 8 saatte yaklaşık 798 ton buğdayı hasat ederek Guinness Dünya Rekorlarına bir yenisini ekledi. Aynı yıl Miller SD Nasions'ı bünyesine katarak ilaçlama makinelerinde de söz sahibi olma yolunda adım attı. New Holland ürünlerini